Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar. Bugün inceleyeceğimiz, yorumlayacağımız hisselerden bir tanesinde Margün Enerji, kısaca MAGEN hissesi. Şimdi daha önceki videomu dinlediyseniz ben kırılımdan bahsetmiştim. on ellilerde hareket sertleşti ve belirli bir kanal bandı içerisinde de hareketine devam ediyor. Onlara geleceğiz birazdan. Öncelikle hareketli ortalamalara bakalım. E M A'lara. yirmi günlük E M A on beş kırk ve son kapanış fiyatıyla hisse on yedi on üç üzerinde. elli günlük E M A'nın üzerinde ve yüz günlük E M A'nın da üzerinde. Şimdi bir kabaca trend çizelim şuradan. Şöyle çizebiliriz. Şöyle çizeceğim ben. Şu noktadan alacağım. Dikkat ederseniz. E M A'ları da kaldıracağım. yüz günlük de kaldıracağım. elli günlük kalsın. Önemli bir E M A. Bahsedeceğim. Şimdi bizim için bu otuz bir Mayıs, işte bir Haziran'dan sonraki yükseliş ki gerçekten güzel bir yükseliş. yüzde yetmişe yakın bir potansiyel barındırmış üzerinde Margün Enerji. Ee, bu çizdiğimiz mavi destek çizgisi üzerinde hareketine devam ediyor. Bunun bir de üstünü çizelim. Kabaca. Şöyle bir aslında bant içerisinde hareketine devam etmiş uzun süredir. Dikkat ederseniz bandın üst noktasına dokunmuş yirmi bir Haziran'da. Tekrar geri gelmiş yirmi dört Ağustos'ta on iki yetmiş altı ile dokunmuş ve dikkat ederseniz şurayı büyüteyim. elli günlük E M A'yı bu yüzden bıraktım. elli günlük E M A'ya temas ederek buradan aldığı tepkiyle tekrar bir zirve yapmış on altı seksen altı ile. Tekrar üst banda dokunduktan sonra, ki onları da çizelim. Akıllarda soru işareti kalmasın nereden bahsettiğimiz. Sonrasında tekrar bu on altı seksen altılardan gerileyerek on dört T L seviyelerine gelmiş. Ve dikkat ederseniz yine bu on dörtlü seviyelere geldiği tarihlerde otuz Eylül tarihinde elli günlük hareket, elli günlük E M A'ya diyelim.
dokunmuş, buradan aldığı destekle birlikte tekrar yönünü yukarı çevirmiş. Ve dün kapanış itibariyle on yedi nokta on üç T L'den kapatmış. Dikkat ederseniz eğer hareketine devam etseydi bunun üst noktası on yedi kırk iki idi dün. on yedi kırk iki, on yedi kırk üçleri geçebilseydi bence kesinlikle net tavan olurdu ise. Orayı geçemedi. Şimdi pazartesi günü veya önümüzdeki hafta şu noktalara gelme ihtimali var veya açılışla gelme ihtimali var. Direkt otomatikman on yedi kırklardan, on yedi kırk ikilerden açabilir hisse. Çünkü güzel mal toplandığını düşünüyorum. Yanılmıyorsam. on yedi kırkları, on yedi kırk beşleri, kırk altıları gösterip burayı izlememiz önemli hissede. Buranın üzerinde on yedi, işte kırk sekiz, kırk dokuz, elli neyse üzerinde bir saat, iki saat, üç saat veya dört saatliklerde kalışlar görürsek, aşağı geri çekilmelerden bahsetmiyorum. O noktalarda kalma ve güzel bir hacimle o noktalar üzerinde kalabilirse hisse daha yüksek seviyeleri hedefleyecektir. Fakat bu seviyelere geldi. Tekrar çizelim. Diyelim geldi. Buralarda çok duramadı. O zaman yön yine arkadaşlar hissede aşağı olabilir. O da yaklaşık, yani şu çizdiğim resme göre veya daha sert olursa daha sert düşebilir. on dört yetmiş beşlerden on beş arasında bir bölgeye geri çekilebilir. Tabii çizgileri veya boyutunu bilmiyorum. Neye göre hareket edeceğini veya çok sert hareketlerle iki günde de bu noktaya gelebilir. Ki o da on dört elli altı seviyesi olacaktır. Şimdi önemli olan nokta az önce de belirttim. Şurası. Yaklaşık on yedi elliler. on yedi ellileri geçecek mi Margün Enerji? Geçmeyecek mi? Eğer geçerse ki güzel bir haber akışı, üçüncü çeyrek bilançoları vesaire destekleyici unsurlar olursa piyasada geçme ihtimali ben yüksek görüyorum. Ama hissenin genel hareket skalasına, taktiğine veya mantalitesine baktığımda hissenin geri çekilme olasılığı yükseliş ola-, olasılığından bana göre daha yüksek. yüzde altmışa yüzde kırk diyelim, yüzde elli beşe yüzde kırk beş diyelim ama geri dönüşler, geri gelişler bu hissede, e, sürekli var ve insanlar buradan aldıkça, insanlara bir yerlerden malı verdikçe daha aşağılardan alma isteği duyuluyor. Dikkat ederseniz hareketi oldum olası Magen'in bu şekilde gerçekleşti. Bu yüzden bu seviyeler bence önemli. Ki kaldı ki eğer on dört elli altılar işte neyse gününe göre on dört yetmişler veya işte on beşler aşağı kırılmaya başlarsa arkadaşlar daha dip fiyatlar da görebiliriz. Buna da temkinli olmakta bence fayda var. Bu yüzden Benim için şu seviye, şu seviyeyi çizeceğim. Öncekinin dip noktası on altı elli iki. Bence önemli bir ilk stop noktası bu hissede. Sonraki stop noktası ise şurası, şu seviye. Şu seviyeyi kırdığında aşağı kapanışlar görürsek e, ve zaten elli günlük E M A'yı da kıracağı için hareketler sertleşebilir. Şimdi hissede benim çok dikkatimi çeken bir nokta var. Ben her zaman gaplere, gaplara biraz takıntılıyım. Şu noktada arkadaşlar, dikkatinizi çekeyim. Şu noktada bir gap var. on bir elli beşte. on bir elli beş seviyesi bence mutlaka takip edilmesi lazım. Şurayı da şöyle çizeyim. on bir elli beş seviyesi hissede önemli bir dip noktası. En kötü senaryoda, bakın arkadaşlar, en kötü senaryoda diyorum. Şurayı kırdı. on altı elli iki. Şurayı kırdı. on dört elliyi. Görebileceği en dip nokta şu gapı kapatıp buradan tekrar geri sekme noktası olabilir. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Bence kritik bir nokta. Kimsenin atlamaması gereken veya görmezden gelmemesi gereken bir nokta. Aa, hisse fiyatı on yedi. on birlere artık düşer mi? Bilmiyorum. Düşmeyebilir ama bu borsada da e, düşmez dediğim şey düştü. Yükselmez dediğim şey yükseldi. O yüzden çok büyük konuşmamak lazım. Temkinli olmakta her zaman ben fayda görürüm. Her zaman temkinli olmak insana kazandırır arkadaşlar. Bu noktalara dikkat çekmek istedim Margün Enerji için. Şimdi şu çizdiklerimizi bir kaldıralım hızlıca. Bir de şablonlara bakalım. Teknik anlamda bize bir şeyler söyleyecek. Şimdi stokastiğe göre gidecek yolu var. Var. Bu bana yükselişin devam edebileceğini söylüyor. Ki az önce de bahsettim zaten on yedi elliler o kanalın üst bandını geçerse hissede ciddi sert hareketler görebiliriz. Çok sert hareketler görebiliriz ha bu arada. Hatta şunlarla da kıyaslamayın bana göre. Abileri olan S M ve Naten'de de hareket olmaz. İşte onlar eksiler. İşte Margün kesin eksi kapatacak şeklinde bir yanılgıya da düşmemek lazım. Bunu da bence çift yönlü kullanıyor hisse sahipleri veya hisse yürüten kişiler. Diğer hisse eksi, işte Margün Enerji artı. Ya olur mu zaten o da eksi olacak algısı yaratmakta da bence başarılılar. Buna da bence kalmamak lazım. Bu yüzden on yedi elli üzerinde hareketler, kapanışlar görürsek, yüksek hacimler görürsek ki dikkat ederseniz son bir haftada hacim artış eğiliminde ve daha yüksek hacimlerle on yedi elli üzeri kalıcılıklar görürsek zaten bana teknik indikatörler gidebilecek yolu olduğunu söylüyor. Bunu da belirtmek isterim.
Şimdi son olarak bir de dolar bazlı bakalım grafiğe. Margün'de. Şimdi dolar bazlı baktığımızda daha farklı bir grafik var tabii ki haliyle karşımızda. Şimdi dolar bazlı da yine şurayı çizmekte bence fayda var. Dikkat ederseniz dolar bazlı da şu noktalar işte yaklaşık on yedi elliye tekabül ediyordur. Önemli. Zaten burayı geçtikten sonra önünde çok bence önemli bir direnç de yok. Bir dolarlar tamam şu bölge belki bir direnç seviyesi gibi düşünülebilir ama ben o hareketi arkasını aldığında Margün Enerji'nin hızlı bir şekilde daha yukarılara gidebilme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ki çanağın zaten şu anki ilk hedefi bir nokta yirmi dolarlar. Ki yaklaşık bu da işte yirmi T L veya yirmi bir T L civarları yapar. Şu an için bence görünüm olabildiğince pozitif Margün Enerji'de. Pozitifliği negatifliğe dönüştürecek şey buralardan gelecek satışlar ve on altı elli iki altında kapanışlardır. Bunu da bir kenara bence kesinlikle not edelim arkadaşlar. Duygusal davranmayalım hisselerde, hisse senetlerinde, hiçbir hisse senedinde. Ee, çünkü bazı zamanlarda kar önemlidir. Bazı durumlarda ki hele ki dünya piyasalarında resesyon endişelerinde olduğu durumlarda hisse senetlerinde çok daha sert hareketler olabilir. Türkiye ne kadar şu son sekiz dokuz aydır yurt dışıyla paralel gitmese de bir nokta gelir artık paralel gider. Bu kez de belli noktadan hisseyi alanların, her hisseyi alan için bahsediyorum bu arada. Tek Margün için konuşmuyorum. Çok ciddi canları yanabilir. Onu da belirtmek isterim. Arkadaşlar bu videomuzda Margün Enerji'yi, Magen hissesini analiz ettik, yorumladık. Bir şeyler anlatabildik umarım. Hepiniz sağlıcakla kalın. Herkese iyi hafta sonları.